Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Efendi meded. Tarikatuna ve suhbe ve hayru fil cemiyye. Yaşadıkça insan başına çok haller gelir. Onun iyi hal de var, iyi olmayan haller de var. Kendi yaptığından da var. Kendi istemeden de olan haller oluyor. Bunlar nasıl iyisini kötüsünü ayıralım diye düşünürsen, Allah'a tevekkül eden o haller iyi olur onun için. Kalbine iyilik gelince hemen o güzel kalbe gelen şeyi yapsan o sana fayda olur. Vakit çünkü öyle senin elinde değil. Vakit Allah Azze ve Celle herkese bir vakit vermiş. Bir iyilik kalbine gelirse onu hemen yap, sonra yapayım dersen vakit geçer, ya yaparsın yahut yapmazsın. Ondan sonra pişman olursun. Keşke bunu yapsaydım diye hayıflanırsın. Hayıflanmaya da gerek yok. Senin yapmadın artık geçti. Yenisine bak. Yenisini de kaybetme. Yeni gelen hatırı, aklına gelen iyi şeyi onu yap. Bunu yaptım, pişman olup da onun arkasında ağlamaya, zırlamaya gerek yok. Çünkü artık geçmiş olsun derler. Geçmiş artık. Onun bir o zamanı geri çeviremezsin. O fırsatı geri bulamazsın. Onun için devamlı uyanık ol ki iyilik yapasın, iyi şeyler yapmaya uğraş.
Onlar sana fayda olur. Ama tabi burada yapılan şeyler de Allah Azze ve Celle'nin rızasına uygun olsun. Uygun olmayan şeyleri yapmadın diye üzülme. Onlara sevin ki bunu yapacaktım, yapamadım, keşke yapsaydım deme. Yapmadım, iyi oldu yapmadım, ona günaha girecektim diye onu bu şekilde kendini tebrik et. Bir kötülük yapacakken yapamadım, imkanım olmadı ya kaçırttım fırsatı diye ona da sevinmek lazım. Yaptığın iyilik için de sevinmek lazım inşallah. Allah hepimizi iyilik yapmaya muvaffak eylesin, nasip etsin bize. Pişman olacağımız şeyleri yaptırmasın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.